Sessizlik, gecenin en derin saatinde en çok bağıran sestir. Özellikle yalnızsan ve odandaki dolap geceleri kendi kendine açılıyorsa, yirmi üç yaşındaki Ayla şehir dışında aldığı eski bir dairede yalnız yaşamaya başlamıştı. Dairenin içi biraz soğuk ve eskiydi ama fiyatı uygundu. İlk gece bir gariplik hissetti. Uyurken dolaptan gelen hafif bir gıcırdama sesiyle uyandı. Rüzgardandır, dedi içinden, üzerine almadı. İkinci gece ses daha belirgindi. Sanki biri dolabın kapağını yavaşça aralıyordu. Kalktı, ışığı açtı. Dolap açıktı ama boştu. Ayla ertesi sabah dolabın kapısını koli bandıyla sardı. Böyle açılmaz, dedi. Üçüncü gece saat tam üç on üç uyandı. Buz gibi bir hava dolmuştu odaya. Gözleri yavaşça dolaba kaydı. Koli bandı kesilmişti. Dolabın kapısı aralıktı ve içeriden biri fısıldadı. Ben hala buradayım. Ayla o gece evden kaçtı. Bir daha oraya hiç dönmedi. Ama daire hala kiralık. Ve o dolap hala birilerini bekliyor.